Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Uzun süreden sonra tekrar bir arada olabilmek beni gerçekten mutlu kıldı. Bu akşam sizlerle olmamızdaki sebeplerden bir tanesi farmasinin yeni çıkartmış ürünü Farmasi Brow Wax, yani kaş wax'ı. Gerçekten mükemmel bir ürün. Bunu ben ayın birinde sipariş verdim ve bugün saat 11 gibi elimdeydi. Size şöyle açarak ürünün güzelliğini göstermek istedim. Öncelikle ürünü göstereceğim, kullanımından bahsedeceğim ve farklarını da diğer ürünlerle kıyasladığınızda o farkı görebileceksiniz. Çok güzel bir fırçası içeriğinde mevcut. Ve kutuyu ilk açtığımda yaptığım tek şey, birçok insanın yaptığı gibi, şöyle söyleyeyim hemen bakın, o kadar güzel kontrollü bir kapağı var ki kokusuna baktım. Gerçekten mükemmel bir kokuya sahip. Bakın burada tırtıklı var, <laughs> kullandığım da belli o anlamda. Normalde kaşlarıma çok özen gösteren bir insanım ve her yıl düzenli olarak da kaşlarımı sürekli işte boyadır vesairedir tamamlıyoruz. Bakımını da çok seviyorum. Tek sıkıntı burada şu olabileceğini düşündüm. Hani bir ürünü aldığınızda olumlu ve olumsuz olarak önyargıyla yaklaşırız ya. Normal kaşı olan bir insan wax'la sabitleyebiliyor. Bu çok güzel bir şey. Lakin ben genelde kaş için kalemdir vesaire nedir, fardır. Bu tarz ürünler kullanan arkadaşlarımız var. Ben özellikle kaş farını kullanıyorum. Çok da memnunum. Ben sabah ofise geldim. 11'de bu kolim geldi. Cilt bakımımı yaparım. En sevdiğim günü geçirmeyecek sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ve günlük makyajımı da sadece rimelle kaş farımla geçiştiririm. Renkli kozmetiğe çok aşırı derece girmem. Ve özellikle de bunu ben heyecanla yapıyorum. Şu an saat 21.55. 11'de normal kaş farımı sürdüm. Kaş farımı sürdükten sonra da çok az ürünü almayacağım. Çünkü sürdüm diye bozulsun istemiyorum tekrardan. <coughs> Pardon. Üründen çok hafif aldık şu şekilde. Ve sadece kaşımızın şekli gibi ürünümüzden hafif bir şekilde kullandık. Suya dayanıklı bir üründür. Özellikle bunu söyledikleri zaman acaba dayanıklı mı? Neden? Bugün Bandırma 37 dereceydi.
Ve sabah 11'de kullandığım bir ürün ve şu an hala neredeyse bakın 12 saate yaklaştı. 10 saattir kaşımda. Hem benim ilgimi çeken farı bozabilme ihtimali olabilir miydi? İlk sorum. Böyle bir şeyle karşı karşıya gelmedim. Günlük farımı iki defa yenileyen bir insanım gün içerisinde. Bir gündüz kullanırım, bir de akşam. Baktım ki böyle bir sorunum yok ki çok mutlu oldum. Neden acaba mı? Acaba mı yaşamadım? Yani 10 saattir kaşlarımda ve mükemmel etkisiyle farı dahi sabitledi. O yüzden çok bayıldım ve herkese de öneriyorum. Gerçekten tüm arkadaşlarımız bunu alacaklarsa canı gönülden kesinlikle alsınlar. Mükemmel bir ürün ve çok bereketli bir ürün. Ürün gerçekten ebat olarak da büyüktür. Ve en güzel olasılığı da şu arkadaşlar, piyasada bu tarz ürünler 250 TL civarıdır. Kaliteli, düzgün ben bu ürünü kullanacağım diyorsanız bu bedellerde. Ama farmasiye baktığınız zaman gerçekten bu ay satış fiyatı 69,99. Ki girişimciyseniz de bunu gayet uygun alabileceksiniz. Herkese tavsiye ediyorum. Bence farmasili olun. Hayatınızın akışını değiştirin ve güzel, mükemmel ürünleri de ilk defa sizler deneyin. Sizleri çok seviyorum. Allah'ıma emanetsiniz. Öpüyorum. İyi akşamlar diliyorum.